Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de Nevşehir Uçhisar'dan sesleniyoruz size. Sektörün en iyilerinden birine Kilim Pansiyon'a konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Mehmet Türkiye bulunmakta. Bakalım bize bu güzel sektörle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz Mehmet Bey. Mehmet Bey, vermiş olduğunuz hizmetlere yönelik sizlerle sohbet edeceğiz, bilgi edineceğiz ama öncelikle sizi tanımak istiyoruz. Mehmet Türkiye kimdir? Kaç yıldır bu sektörün içerisindedir?
Mehmet Türkiye, Uçhisar doğumlu. Nevşehir Uçhisar doğumlu. 1971 doğumluyum.
Kaç yıldır bu sektörün içerisindeyiz?
Aşağı yukarı 20 yıldır.
20 yıldır bu sektörün içerisinde hizmet vermekteyiz. Peki biraz da Kilim Pansiyon'un kuruluşundan bahsedelim. Kilim Pansiyon nasıl kuruldu?
Kilim Pansiyon 1996 yılında 3 odayla başladı.
Hı hı.
3 odayla tamamen yıkık harabe evleri, kendi arkadaşlarımla yaptığım, şu anda 22 odaya gelen Uçhisar'ın yani tek pansiyonu diyebileceğim aile pansiyonu.
Hı hı. Burası aynı zamanda sizin doğup büyüdüğünüzde burayı kaybetmemek adına da güzelleştirerek bir pansiyon haline getirdik.
Tabii.
Peki şu an kaç metrekarelik bir alanda ve kaç kişilik bir kadroyla hizmet vermekteyiz?
Şu anda 800 metrekare bir alanda bir evimiz hala yapılmamış durumda. Toplam çekirdek kadromuz 8 kişi.
Hı hı.
Yazın, yaz mevsiminde 20 kişiye kadar çıkıyoruz.
Dönemsel olarak da çıkartabiliyoruz.
Tabii.
Peki burada vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Burada verdiğimiz hizmetler ilk önce gelen müşterilerimizi turist olmaktan çıkartmaktır. Yani gelen bir müşteri turist gözüyle bakıp değil, onlar bizim misafirimiz diyebilmekteyiz. Yani misafirimiz olup derken bizle beraber, çünkü bizim imajımız Kapadokya gezilmez, yaşanır. Onlara bizim aldığımız nefesi, aynı nefesi solutabilmek. Yani ben bugün bir programım var. Benim programıma bütün müşterimin uyması.
Hı hı.
Sabah kalkınca güzel bir vadi yürüyüşü.
Hı hı.
Vadiden sonra işte o günkü ne yapabiliriz bugün? Kayısı varsa kayısı toplarız.
Hı hı.
Patates varsa patates çapalarız.
Yani burada konaklama hizmetinden farklı olarak hem doğal ortamı görebilmeleri adına hem de buradaki farklı kültürleri görebilme adına da turistlere hizmet veriyoruz. Daha doğrusu misafirlerimize hizmet veriyoruz burada.
Tabii tabii.
Peki burada şu an sektörümüzle ilgili yaşadığımız sıkıntılar nelerdir?
Yaşadığımız en büyük sıkıntı müşterilerimizin bugün ikinci bir alternatif olarak çıkınca, yani en ufak bir eğlence merkezi, yani bir informasyon,
Hı hı.
Bir yön bulma durumunda çok zorlanıyor misafirlerimiz.
Burada da sektörümüzle ilgili yaşadığımız sıkıntı.
Yani insanlar bugün ben bir şey yapmıyorum, kendi başına çıkacağım dediği zaman bir ulaşım problemi var.
Hı hı.
Yani insanlar çıkıp da buradan bir otobüse binip de Ürgüp'e, Ürgüp'ten veya Avanos'a bu şekil en büyük
Bunlar da haliyle sektörümüzü etkiliyor, ulaşım problemi.
ulaşım. Evet.
Siz de biliyorsunuz, sizin gibi bu sektörde faaliyet gösteren birçok firma ve kuruluş var. Müşterileriniz sizi neden tercih etmeli, sizi diğerlerinden ayıran en önemli özelliğiniz nedir?
Bizim en büyük özelliğimiz hiçbir kurumla çalışmayız.
Hı hı.
Bizim en büyük reklam amacımız kulaktan, ağızdan kulağa giden reklam şeyini izlememiz. Bugün Booking.com'muş, efendim hiçbir reklam veya ajantayla çalışmayız. Giden misafirlerimizin bize yaptığı reklamdır bizim en büyük reklam.
Hı hı. Mehmet Bey, biz müşteri olarak pansiyon veya konaklama hizmeti almak istediğimiz zaman nelere dikkat etmemiz gerekir? Bir uzman olarak bunları sizden dinleyelim.
Şimdi ilk önce bunu çok iyi ayırmak lazım. Bir otel vardır, pansiyon vardır. Pansiyon demek bugünkü oradaki bir ailenin, fertlerin yaşama sistemi vardır. Pansiyon müşterisi çok değişiktir.
Hı hı.
Bugün bir güzel otellerimiz var ama otelde bir fabrikadır. Ama pansiyon olayında oradaki ortama ayak uydurmak, oradaki halkın nasıl yaşamı, bunları takip etmek çok önemlidir.
Hı hı. Aslında pansiyonda da şöyle bir şey var. Ev rahatlığımız var pansiyonlarda. Mutfağımız, banyomuz, her şeyimiz bir olduğu için daha rahatız.
Tabii, tabii. Şimdi bizdeki en büyük, yani insanlar, özellikle bizim çalıştığımız kesim Avrupalı bir kesim.
Hı hı. Hı hı.
Artık insanlar bugün 5 yıldızlı yer, otellerden bıkmış durumda. Yalancı gülüşlerden. Hani biz bugün diyoruz ki bugün bizim menümüz bu, çorbamız bu, salatamız bu, mezemiz bu, sıcak yemeğimiz bu. İkincisi günü bir İtalyan müşterimiz gelip mutfağa geliyor. Diyor ki bugün de ben size pasta yapayım. Hani paylaşmaktır yani insanlarla.
Bizim buradan önerimiz aslında paylaşabileceğiniz yerleri tercih edin diyebiliyoruz. Peki buradan son olarak sevgili izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Tabii tabii. Bize verdiği desteklerin dolayı bütün müşterilerimize teşekkür ediyoruz.
Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz bu hoş sohbet için. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Nevşehir'den, Uçhisar'dan, Kilim Pansiyon'dan şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarımıza.